Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, Konacık Beldesi Gazderesi mevkiinde yapılacak bir iş merkezinin temeli için pazar günü patlatılan dinamitle iş yerleri zarar gören Konacık Küçük Sanayi Sitesi esnafını ziyaret etti. Konacık Beldesi Gazderesi mevkiinde yapımına başlanılan toplu iş yeri merkezinin temeli için pazar günü gerçekleştirilen dinamit patlatma işlemi sırasında bazı iş yerlerinde küçük çapta maddi hasar oluşması nedeniyle Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, iş yerleri zarar gören esnafa geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Gerçekleştirilen ziyarette Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun'a, Konacık Belediyesi Zabıta Komiseri Fevzi Keser, Konacık Küçük Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı Mehmet Şahin'le Toplu İş Yeri Merkezi İnşaatı'nın şantiye şefi Vural Sezer de eşlik etti. Vatandaşlara geçmiş olsun dileklerinde bulunan Başkan Mehmet Tosun, inşaat ruhsatı alan bir şirketin inşaat sahasındaki taşları valilikten ve jandarmadan patlatma ruhsatı alarak jandarma gözetiminde dinamitle bir patlama yapıldığını belirterek gerçekleştirilen çalışma sırasında talihsiz bir olayın yaşandığını ve patlama sırasında bazı taş kütlelerinin birkaç iş yerinde küçük çapta maddi hasar oluşturduğunu dile getirdi.
Temellerin ikisi hemen hemen hazır.
Esnafı hiçbir zaman mağdur etmeyeceklerini de belirten Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, maddi hasar oluşan iş yerleriyle ilgili tutanakların tutulduğunu ve esnafın mağdur olmaması için ne gerekiyorsa yapılacağının da altını çizdi.